Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Nazlı. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu videomda değişik modelleri göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle bir saç bandı takabilirsiniz ve önden şöyle bir tutam alıp ve yine bu yandan da şöyle küçük bir tutam alıp bunları örebilirsiniz arkadaşlar. Ve hadi ikinci modelimize geçelim. Önce şöyle tepeden bir at kuyruğu yapıyoruz arkadaşlar. Şu saçımızı alıyoruz. Bu şekilde at kuyruğu yapıyoruz. Yaptığımız at kuyruğu doluyoruz. Bu şekilde doluyoruz ve tokayı bununla kapatıyoruz. Ama şu anda ben birazcık fazla ince ördüğüm için, çünkü ben bir model başka bir model için örmüştüm ama e, video çok uzamasın diye onu dolamaya karar verdim. Siz şöyle şu kadarını falan buradan böyle örüp dolayın. Toka kapanıyor o zaman ve çok şık duruyor. Buradan da bir tel tokayla tutturunca hiç açılmıyor arkadaşlar. Ben de bazen bu modeli yapıyorum. Sıradaki modelimiz için lazım olan bir tane e, topuz süngeri, iki tane lastik toka, küçük lastik tokalar. O zaman hadi modelimize başlayalım. Topuz tokamızı alıyoruz ve at kuyruğumuza geçiriyoruz. Topuz tokasını saçlarımızı eşit olarak her tarafına dağıtıyoruz. Saçlarımı ikiye ayırıyorum. Bu ayırdığımız iki taneyi örüyoruz. Bu şekilde iki tane ördüm arkadaşlar. İlkini şu şekilde önden doluyorum. Buraya böyle tutturuyorsunuz tel tokayla. Bunu da yine bu şekilde onun altından şu şekilde yine. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.